Merhaba arkadaşlar. Bugün de L harfine geçtik. Evet. Ses bahçesinde birinci grup L sesini tanıyalım demiş. Evet. Aşağıdaki resimde adında L sesi olan varlıkları boyayalım. Evet, bizim oğlumuz boyamış. Leylek L harfiyle başlar. Yani ortasında olacak. Balonda var, balda var, gülde var, elmada var, limonda var. Gördüğünüz gibi salıncakta var ve bir de halıda var. Evet, sayfa üç. Adında L sesi bulunan varlıkları ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. Filde var, gülde var, tilkide var. Atta var mı? Yok. Balonda var, ananasta yok, zürafada yok. Şimdi aşağıda da eşleştirmeler var arkadaşlar. Aynılarını bulup eşleştireceğiz. Yolu takip ederek. Evet. Adında L sesiyle başlayan varlıkları boyayalım. Limon L ile başlıyor. Adının ortasında L sesi bulunan varlıkları boyayalım.
Hı hı.
Ortasında bakıyoruz. Tabii ki de yılan.
L La.
Adında L sesiyle biten varlık tabii ki de fil.
Böyle.
Evet, bu şekil yazımızı tamamladık. Burayı, burada da bulmaca var. L harflerini boyadık ve kocaman bir L harfi ortaya çıktı.
Evet.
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 Burada da aynı şekilde harflerimizi tamamlıyoruz. Burada da L, küçük L'leri bulup ne yaptık?
Ben yaptık okulda.
Evet. Ve yine L harfi çıkmış. Şimdi buraya geçelim arkadaşlar.
Tam bu.
Aşağıdaki varlıkların adında L sesi eksik yazılmış. Eksik olanları tamamlayalım. Şimdi bakıyoruz. Silgi. Evet, buraya L harfi gelecek. Lamba. Büyük L. Limon. Büyük L. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.